Evet, diziler bölümünün üçüncü videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda aritmetik diziyi anlatacağız. Aritmetik dizi ardışık terimleri arasındaki farklar sabit olan dizilerdir. Mesela bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bu dizinin bakın birinci terimi birdir, ikinci terimi üç, üçüncü terimi beştir. İkinci terimi ile birinci terim arasındaki fark yani üç eksi bir. Üçüncü terimi ile ikinci terimi arasındaki farka yani beş eksi üçe eşittir. İşte bu şekilde aradaki artış miktarının eşit olduğu diziler bizim aritmetik dizilerimizdir. Dizinin ikinci terimi dizinin birinci terimine ortak farkın eklenmesiyle bulunur. Yani bir artı iki. Dizinin üçüncü terimi dizinin birinci terimine ya da dizinin ikinci terimine ortak farkın eklenmiş olmasıdır. Mesela birinci terimine iki tane ortak fark eklediğim zaman dizinin üçüncü terimini bulmuş olurum. O halde bizim aritmetik dizinin genel formülü, genel terimi A N eşittir A bir çarpı n eksi bir çarpı D ya da R. Yani dizinin birinci terimi ve n eksi bir ile ortak farkı çarptığım zaman istediğim herhangi bir terimi bulabilirim. Evet, burada diyoruz ki ilk terimi beş ve ortak farkı iki olan dizinin terimleri nelerdir? Bakınız burada dizinin birinci terimi A bir eşittir beş. Dizinin ortak farkı R ya da D nedir? ikidir. Yani bu dizi iki iki artacak. Bakın birinci terim beş, ikinci terim yedi, dokuz, on bir. Mesela bu dizinin ben beşinci terimini bilmiyorum. Şöyle yazabilirim. A beş eşittir A bir yani dizinin birinci terimi artı n eksi bir yani beş eksi bir çarpı R. Dizinin birinci terimi beş artı dört tane artış miktarı yani iki. Yani beş artı sekiz on üçtür diyebilirim dizinin beşinci terimine. Zaten bunun iki fazlası on üç olduğunu görüyoruz. Hocam büyük bir terim verelim. Mesela dizinin yirmi birinci terimi. Dizinin yirmi birinci terimi A bir artı yirmi bir eksi bir. Yani yirmi tane ortak fark. Yani beş artı yirmi çarpı iki. Yani bu dizinin yirmi birinci terimi kırk beştir diyebilirim.
İlk terimi beş ve ortak farkı iki olan dizinin genel terimini yazmamız isteniyor. Nasıl genel terim? A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R. Dizinin birinci terimi beş. N eksi bir. İlk terimi beş. O zaman n eksi bir çarpı R'si nedir? ikidir. Yani beş artı iki n eksi iki. Yani iki n artı üç dizinin genel terimidir. Bakın size bir tüyo. Bir genel terim verildi bize. iki n artı üç. Şurada n'in önündeki katsayı dizinin her zaman ortak farkını yani artış miktarını verecektir. Mesela bir genel terimimiz bizim beş n artı sekiz ise bu dizinin artış miktarı yani ortak farkı beştir. Evet. İlk terimi üç. A bir eşittir üç. Ortak farkımız dört. Üçüncü terimi bulun. Şimdi bunu sallamasyon, sözelci gibi yapalım. üç, sonra dört artacak yedi, sonra dört artacak on bir. Bakın dizinin üçüncü teriminin on bir olduğunu buldum. Sekizinci terim. Hocam sekize gidemiyorum. Uzun sürüyor. O zaman yazıyorum. A sekiz eşittir A bir artı sekiz eksi bir. Yani yedi tane artış miktarı. A bir üç artı yedi tane dört. dört kere bir yirmi sekiz. Cevap otuz bir. Dizinin genel terimi hemen yazıyoruz. A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R. A bir kaç? üç. R'si kaç bunun? dört. Yani n eksi bir çarpı dört. Yani üç artı dört n eksi dört. Yani genel terim dört n eksi birdir. Başka nasıl yapabilirim? Mesela ben bu dizinin birinci terimin üç olduğunu biliyorum. A n eşittir. Ortak farkın dört olduğunu ve ortak fark dört olursa n'in önündeki katsayının dört olacağını söylemiştik. Şimdi genel terimi yazmak için bakın birinci terim üç olduğu söylenmiş. Yani ben n yerine bir yazdığım zaman sonuç üç olmalı. N yerine bir yazıyorum. dört kere bir dört. Demek ki ben bundan bir çıkartmalıyım ki ben bundan bir çıkartmalıyım ki A biri sağlasın. O zaman genel terimi bu şekilde de işlemsiz olarak bulabilirim.
Altıncı terimi dokuz, sekizinci terimi on üç olan aritmetik dizinin genel terimini yazın demiş. Şimdi biz şunu biliyoruz. Bunu öğrendik. A n eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R. Bakın ben bunun yerine illa birinci terimi kullanmam gerekmiyor. A n eşittir A P artı n eksi P çarpı R. Yani herhangi iki terimini biliyorsam diziden istediğim terimi bulabilirim. Bakın burada on üçüncü terimi biliyorum. A on üç eşittir. Özür dilerim. A sekiz, A sekiz eşittir. A altı artı sekiz eksi altı çarpı R. Dizinin sekizinci terimi kaç? on üç. Eşittir. altıncı terimi kaç? dokuz artı iki R. on üçten dokuz çıkarsak dört eşittir iki R. Yani R eşittir iki. Bakın dizinin artış miktarını buldum. iki. Şimdi genel terimi yazalım. Tamam. Az önce öğrendiğim şekilde A N eğer R'si iki ise iki N var kafadan. Şimdi bakın burada altıncı terim, dizinin altıncı terimi kaçtı? dokuzdu. Ben burada n yerine altı yazarsam iki kere altı on iki. Benim dokuz elde etmem için bundan üç çıkarmam lazım. Demek ki dizinin genel terimi iki n eksi üçtür. Deneyelim mesela sekizinci terimi sağlıyor mu? iki kere sekiz on altı eksi üç. Evet, doğru yapmışız. Sırasıyla terimleri verilmiş. üç x artı altı virgül logaritma dört tabanında altmış dört virgül dört x artı yedi. Şimdi logaritma dört tabanında altmış dört, logaritma dört tabanında dördün küpü olduğu için bu da üç logaritma dört tabanında dört olduğu için yani burası üçtür. Öncelikle bunu söyleyelim. Şimdi güzel bir kural verelim. Mesela bir aritmetik dizi yazıyorum. üç, beş, yedi, dokuz, on bir şeklinde devam etsin. Bakın yedi ortadaki sayı. Mesela şuna da A bir, A iki, A üç, A dört diyeyim. Burada A üçün iki katı A iki ile A dördün toplamına eşittir. Ya da A üçün yine iki katı A bir ile A beşin toplamına eşittir. Bak pratik şu alt indislere bak. iki ile dördün toplamı şunun iki katını veriyorsa, bir ile beşin toplamı bunun iki katını veriyorsa, demek ki üçüncü terimin iki katı, üçüncü terimin iki katı A bir ile A beşin toplamına eşittir. Mesela ben sallıyorum şimdi buraya. A yedi artı A on üç. Bak yedi ile on üç topladın kaç? yirmi. yirmi neyin iki katı? onun iki katı. Demek ki bu onuncu terimin iki katıdır. Veya A on bir artı A yirmi yedi. yirmi yedi ile on biri topladın. otuz sekiz. otuz sekiz neyin iki katı? on dokuzun. Demek ki bu on dokuzuncu terimin iki katıdır. Şimdi sorumuza dönelim. Sorumuz ne diyor bakalım. Şimdi bunlar sıralı terimler ya. O zaman az önce öğrendiğimiz mantığa göre bununla bunun toplamı ortadakinin iki katına eşit. Yani üç x artı altı artı dört x artı yedi eşittir logaritma dört tabanında altmış dört yani üç. Yani yedi x artı on üç yedi artı altı on üç eşittir üç. yedi x eşittir eksi on, x eşittir eksi on bölü yedidir. Bir aritmetik dizide A üç ile A sekizin değerleri verilmiş. A dört ile A yedinin toplamı isteniyor. Şimdi uyanık olun. Uzun uzun işlem yapmayın. Az önce ne dedim ben? A üç ile A sekizin toplamı. sekiz artı üç on bir. Değil mi? Bakın alt indislerin toplamı kaç yapıyor? on bir yapıyor. A dört ile A yediye bakın. Yine alt indislerin toplamı on bir. Demek ki A üç ile A sekizin toplamı A dört ile A yedinin toplamına eşittir. İspatını yapayım. A üç A bir artı iki R'dir. A sekiz A bir artı yedi R'dir. Yani bunun toplamı iki A bir artı dokuz R'dir. Buraya bakalım. A dört A bir artı üç R'dir. A yedi A bir artı altı R'dir. Yani bu da iki A bir artı dokuz R'dir. Demek ki bunlar birbirine eşit. O zaman üçüncü ve sekizinci terimin toplamı kaç? on beş. Bu dört ile yedinci terimin toplamına eşittir. Sonucumuz on beştir sevgili arkadaşlarım. Evet, bir aritmetik dizide ilk n tane terimin toplamı S N n bölü iki iki A bir artı n eksi bir çarpı R'dir. Mesela ilk yirmi terimin toplamını isterse yirmi bölü iki aç parantez iki tane A bir artı n eksi bir çarpı ortak fark şeklinde hesaplarız. Tekrar ediyorum. N bölü iki iki A bir artı n eksi bir çarpı R'dir.
Sorumuz der ki ilk terimi üç, ortak farkı iki, ilk on sekiz teriminin toplamı nedir? Hemen bilinenleri yazıyorum. Nedir? A biri biliyorum. üç, R'yi ya da D'yi biliyorum. iki ve S on sekiz isteniyor. O zaman hemen formülümüzü yazıyorum. Neydi formülümüz? M bölü iki. Yani on sekiz bölü iki. Aç parantez. iki tane A bir artı n eksi bir çarpı R. Yani dokuz, açtım parantez. A bir üç artı n kaç? on sekiz. Yani on yedi çarpı iki. altı artı otuz dört çarpı dokuz. Yani dokuz çarpı kırk. Evet, bunların toplamı üç yüz altmıştır. Evet. Her sorumuzda bir aritmetik dizide ilk terim iki, ilk on altı terim toplamıyla ilk on terim toplamı, ilk on altı terim toplamı S on altı, ilk on terim toplamı S on. Bu aradaki fark iki yüz otuz yediymiş. Şimdi bunu biraz önce gördüğümüz formüllerle yapmaya kalkarsak bu bizi bayağı yorar, bayağı üzer. Şöyle düşünelim. İlk on altı tane terimin toplamından ilk on tane terimin toplamını çıkartırsak bizim elimizde on birinci terimi toplamamış oluruz. on ikinci terim, on üç, on dört, on beş ve on altı. Yani ilk on altı tane terimin toplamından ilk on tane terimin toplamını çıkarttığım zaman benim elimde on altıncı, on beşinci, on dördüncü, on ikinci ve on birinci terim kalacaktır. Yani bu terimlerin toplamı iki yüz otuz yedidir. Şimdi ben bunları tek tek yazmayacağım. Yine biraz önce verdiğimiz, bakın A on üç ile A on dördün toplamı A iki ile A on beşin toplamına eşittir. Bu da A bir ile A on bir ile A on altının toplamına eşittir. Bunlardan herhangi birinin toplamını bulacağım. Bunu üç ile çarpacağım. A on üçü yazıyorum. A bir artı on iki R. A on dörtte A bir artı on üç R. Yani bu ikisinin toplamı iki A bir artı yirmi beş R. Yani bu ikisinin toplamı sevgili arkadaşlar, şöyle yapalım. Şu ikisinin toplamı iki A bir artı yirmi beş R. E, A on iki ile A on beşin toplamı da aynı. Bu da iki A bir artı yirmi beş R. A on bir ile A on altının toplamı da yine iki A bir artı yirmi beş R. Yani hepsinin toplamı altı A bir artı yetmiş beş R. Bu iki yüz otuz yediye eşit. Şimdi ben A biri biliyorum. A bir iki. on iki iki kere altı diğer tarafa atarsam yetmiş beş R eşittir iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş ile yetmiş beşe bölersek dizinin ortak farkını üç olarak bulabilirim. Evet. sekiz ile yirmi altı arasına aritmetik dizi olacak şekilde beş tane terimi yerleştirirsem bu dizinin üçüncü terimi nedir diye sormuş. Şimdi artan bir dizi olacak şekilde diyelim. sekiz benim dizimin birinci terimi olacak. bir, iki, üç, dört, beş tane terim yerleştireceğim. yirmi altı da bu dizimizin son terimi olacak. Bakın bu birinci terim ise iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yirmi altı sayısı bu dizinin yedinci terimidir. Şimdi birinci terimi biliyorum, yedinci terimi biliyorum. Ortak farkı bulabilirim. Yani A yedi eşittir A bir artı altı R. A yedi kaç? yirmi altı. A bir kaç? sekiz artı altı R. yirmi altıdan çıkarttım. on sekiz eşittir altı R. Yani R eşittir üç. Yani ortak farkımız üçmüş. üç üç artabilirim. Hocam on bir, <clears throat> üç arttım. on dört bakalım sağlayacak mı deneyelim. on yedi, yirmi, yirmi üç ve yirmi altı. Evet sağladı. Üçüncü terim on dört. Teknik çözelim. Tamam. A üç eşittir A bir artı iki R. Dizinin birinci terimi sekiz. R'yi de sen buldun. iki çarpı üç altı. sekiz artı altı on dört cevabına bu şekilde de ulaşabilirim. Aşağıda genel terim benzeri ifadeler verilen dizilerden hangisi bir aritmetik dizi değildir? Şimdi aritmetik dizi olması için ne demiştik? A n artı B. Yani n eksi bir çarpı A bir çarpı n eksi bir çarpı R. Bak en önündeki katsayı iki. iki iki artacak. Evet bu bir aritmetik dizi olur. N'in önündeki sayı kaç? Eksi beş. Evet beş beş azalacak. Bu da olur. üç n n'in önündeki sayı evet olur. Şimdi burada altı var. Hocam n yok. Evet. Bak dizinin birinci terimi altı. İkinci terimi altı. Üçüncü terimi altı. Dördüncü terimi altı. Yani bir sabit dizi. Artış miktarı kaç? sıfır. Artış miktarı kaç? sıfır. sıfır. O zaman bu da bir aritmetik dizi olur. Demek ki cevabımız beş bölü n'dir.
aritmetik dizi teşkil etmez. Yani artış miktarı sabit değildir. D ne var? N yerine bir ve beş. beş bölü iki, beş bölü üç, beş bölü dört. Aralardaki artış ya da azalış miktarı sabit olmadığı için bu ifade bir aritmetik dizi teşkil etmeyecektir sevgili arkadaşlarım. Evet, öğrendiğimiz bilgiyle hiç uğraşmadan şak diye cevaplayacağımız bir soru. Dizinin ortak farkı nedir? En önündeki katsayı demişti hoca. En önündeki katsayı beş, o zaman ortak fark üçtür. Test tekniğiyle çözelim. İlk terimi altı, ortak farkı üç olan aritmetik dizinin genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? Bak, ortak fark kaçmış? üç. Yani n'in önündeki sayı bir kere üç olacak. Bak, n'in önündeki sayı altı. Bu gitti. N'in önündeki sayı üç duruyor, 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 duruyor. Tek şık eleyebildim. İlk terimi altıdır. Yani n yerine bir yazdığım zaman sonuç altı çıkacak. N yerine bir yazdım, sonuç altı olabilir. N yerine bir yazdım dokuz. Olmaz, olmaz, olmaz. Doğru cevabımız Angut'un A'sıdır. Evet. Bir aritmetik dizide A üç eksi A beş artı A dokuz, A sekiz artı A altı işleminin sonucu nedir? Zor değil, hiç sıkıntı yapma. A üçü yaz. A bir artı iki R. Aç parantez A beşi yaz. A bir artı dört R ve A dokuz A bir artı sekiz R bölü A altı A bir artı beş R A sekiz A bir artı yedi R. Bak şurada şu A birlerin bir tanesi gitti. Buraya ne geldi? Eksi geldi. sekiz, on, dört çık altı. Yukarısı A bir artı altı R bölü aşağısı da iki A bir artı on iki R. E hocam buradan sonra bitti soru zaten. Bak A bir iki A bir altı on iki, yani oran bir bölü ikidir. İlk n terim toplamı S N bir kuralla verilmiş. dört n eksi üç n kare. Buna göre bu dizinin altıncı terimi nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle anlatalım. S altı demek A bir, A iki, A üç, A dört, A beş ve A altıdır. Dikkat edin, bir de S beşi yazacağım. İlk beş terim toplamı. A bir, A iki, A üç, A dört ve A beştir. Şimdi ben yukarıdaki toplamdan aşağıdaki toplamı çıkartırsam, yani S altı eksi S beş yaparsam elimde sadece ne kalacak? Evet, A altı kalacak. O zaman n yerine altı yazıyorum.
dört çarpı altı eksi üç çarpı altının karesi. Eksi beş yazıyorum. dört çarpı beş eksi üç çarpı beşin karesi. yirmi dört eksi altı kere altı otuz altı, üç kere otuz altı yüz sekiz. Eksi dört kere beş yirmi, eksi beş yirmi beş yetmiş beş. Evet, yüz sekizden yirmi dört çıkarttınız. Burası eksi seksen dört, eksi yirmi artı yetmiş beş. Yani eksi yüz dört, eksi yüz dört artı yetmiş beş. yüz dörtten de yetmiş beş çıkartalım. dokuz, iki. Cevabımız eksi yirmi dokuzdur. <clears throat> İlk terimi eksi dört. Yani A bir eşittir eksi dört. R eşittir beş. Güzel. İlk on terim toplamı. S on eşittir M bölü iki, yani on bölü iki. iki çarpı A bir. iki çarpı eksi dört artı N eksi bir. Yani on eksi bir çarpı beş. beş açtım parantez. Eksi sekiz artı dokuz çarpı beş kırk beş. kırk beşten sekiz çıktı. otuz yedi çarpı beş. beş kere yedi otuz beş. Elde var üç. yüz seksen beş olur. Bunun da cevabı. Basit değil mi? A N bir aritmetik dizidir. A beş artı A sekiz on dört. A yedi artı A on yirmi iki. Buna göre A bir dizinin birinci terimi nedir demişiz. Şimdi A sekizi yazıyorum. A sekiz A bir artı dört R. A sekiz de A bir artı yedi R eşittir on dört. A yedi A bir artı altı R artı A on da A bir artı dokuz R eşittir yirmi iki. Yani yukarıda iki A bir artı yedi dört daha on bir R eşittir on dört. Aşağıda iki A bir artı on beş R eşittir yirmi iki. Yukarıdakini eksiyle çarpıyorum. A birler gidecek ama gitsin, önemli değil. Bakın A birler gitti. dört R eşittir sekiz. Yani R eşittir iki. Dizinin ortak farkını buldum. Aşağıda da yukarıda yerine yazıyorum. iki A bir artı R yerine iki yazarsam yirmi iki eşittir on dört. iki A bir eşittir eksi sekiz. A bir eşittir eksi dört. Evet. Aritmetik dizi özetle kısaca bu kadar. Tüm formüllerini vermeye çalıştım.
Bir sonraki videomuzda geometrik diziyle devam edeceğiz. Umarım faydalı olur sevgili arkadaşlar.